Evet, günaydın sevgili dostlar. Sisli bir Rize'den herkese merhaba. Kedilerimiz de burada. Oğlum kaçma lan. Bırak. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Ne? Gel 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 gel. Evet, bugün kümesimize geçelim. Bugün yuvalardan yavru toplayacağız. 1, 5, 6 tane, 7 tane falan yavru çıkar sanırım. O moddayız şu anda. Bakalım kısmet. Evet, kümesimize geldik. Haydi bismillah. Terliklerimizi çıkartıyoruz. Yeni terliklerimizi giyiyoruz. Evet. Nasılsınız gençler? Mamalarını verdik sabah. Mamaları var. Yani yemlerini de yediler büyük ihtimalle. Yavrularını da beslediler. Yavruların büyük ihtimalle kursakları dolu. Şurada bir kap alacağız ama kabı nasıl alacağız? Şunun içine koyalım bir saniye. Şunu biraz boşaltalım. Şu yem kabını boşaltalım. Biraz şöyle. Yavruları bunun içine koyarız. Evet. Kapımızı da kapatalım. İçeri herhangi bir kedi medi bir şey girmesin. Malum köylük yer. Hiç affetmezler. Evet. Bunun içine yavrularımızı, bu yem tozu zaten biliyorsunuz. Bunun içine olan yavrularımızı ayıralım. Evet. Gelin bakalım. Burada bir miktar yavru var. Onu biliyorum. Hoppa. Gelin bakalım. Allah, bir tanesi uçtu hatta yavrulardan. Ne yapıyorsun lan burada? Niye kaçtın? Gel buraya. Demek sen yeme düştün o zaman. Evet. Genel durumdan biliyorsunuz. Dedim hatta. Bakalım hangileri yeme düştü. Bakayım bu. Bu düştü. Bunu ayıralım. Bir. Şuna bakalım. Bu da yeme düştü. Bunu da ayıralım. Ondan sonra şu ne durumda? Şu biraz hırpalanmış, darbe yemiş anneden büyük ihtimalle. O da yeme düşmüş. Sen düştün mü? Bakalım bu daha düşmedi. Bunlar daha düşmedi. Bunlar küçük. Bunları yerlerine koyalım.
Burada yavru vardı. Evet. Kaç tane ayırdık? Burada 3 tane yavru var. Burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. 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 Burada yok. Burada yok. Ha, şurada olabilir birkaç tane. Haydi bakalım. Allah. Ya buraya kaçma. Evet, bu da ilk yumurtasını yaptı bu dişimiz. Bakın. Biraz pislenmiş hatta. Bakalım sen ne durumdasın? Sen de yeme düş. Sen ne durumdasın? Sen de yeme düş. Kaç tane oldu? 5 tane yavru. Bu yavru en küçük yavrumuz. Bu biraz daha dursun. Evet, yerine koyalım. Allah. Şöyle de yarım kapağımızı koyduk. Başka nerede var? Başka nerede var? Burada yok. Burada yok. Burada yok. Şuraya bir bakalım. Burada olma ihtimali var. Belki bir tane yeme düşmüş yavrumuz olur. Olur ama yok herhalde. Bakalım. Ha, yok. Yok, daha henüz kanat altları kurumamış. Biraz daha var bunlar. Biraz daha var. Yerlerine koyalım. Fazla bekletmeyelim. Evet. Burada da olması lazım. Birkaç tane de burada çıkar herhalde. Dişiyi çıkartalım. Hoppa, atlama oğlum. Atlama oğlum. Evet, bakın. Yavrumuz burada. Gel bakalım. Şimdi burada şu yavrumuz yeme düşmüş olabilir. Bunu damızlık ayıracağım bu arada arkadaşlar. Şu yavrumuz yeni yeme düşmüş olabilir. Evet. Bunu koyduk. Şu beyaz ne durumda? Bu beyaz da yeme düştü. Kaç tane oldu? 3, 5, 6, 7 tane. Bakalım sende var mı bir şey? Yok, bunlar daha ufak. Bunlar belli, daha ufak. İki tane burada lutino var. Diğer üçü de parçalı. Şu parçalı güzel ama da biraz ufak gibi geldi bana. Neyse. Şöyle ayıralım. Koyalım. Evet, yavrularımız burada. Tam böyle ele, kola alıştırmalık bebek yavrularımız. Gayet güzel. Her renkten var. Renk renk, cıvıl cıvıl. En çok da tutulanlar dostlar şunlar. Şu renkler çok tutuluyor. Yani şu tonlar. Müşteriler falan tek perakende kuş sattığımız zaman şu renkler, şu renkler falan gayet tutan renkler.
Bu ne? Bu dişi. Cinsiyetlerine bakalım. Bu ne? Bu da dişi. Ondan sonra şu. Şu erkek. Bu damızlık ayıracağımız. Ondan sonra şu. Şu da dişi. Beyaz ne? Beyaz kırmızı göz. Hiç şaşırmadım. O da dişi. Evet, bunları şimdi yavruların olduğu kısma teker teker bırakalım. Burası biliyorsunuz yavruları, yeni yeme düşen yavruları ilk buraya alıyoruz. Şuradan bırakalım. Oğlum in aşağı, in aşağı. İn aşağı. Allah Allah. Allah Allah. Deli ettin ha. İn, bırak beni. Bırak. Ha. Evet, sen de gel. İn aşağı bakalım. Arkadaşlar bu arada kısa bir bilgilendirme yapayım size. Hem böyle kuşları içeri koyalım. Yavruların yeme düşüp düşmediğini geçmiş videolarımızda var ama ben yine size bir anlatayım. Bakın. Mesela örnek olarak bu yavrumuz. Şöyle güzel bir dişi yavrumuz. Şimdi yeme düşüp düşmediğini şöyle kanat altına bakarak anlayabiliriz. Bakın kanat altı eğer tüylerini tamamladıysa, yani tüpçükleri patlattıysa, tüylerin hepsi çıktıysa yeme alabilirsiniz. Yuvasından çıkıp çıkmasına gerek yok. Yani yuvada bazı yavrular tembel olur. 30 günlük, 35 günlük olur. Ama ona rağmen yuvadan çıkmaz. 35 günü bulur. Siz yine de ayırın. Bakalım şu da güzel ama güzel bir erkek aslında bu da. Baksanıza güzel bir spangle. Tam ele kola alıştırmalık. Bunlardan isteyenler varsa alttan sürekli yavru geliyor arkadaşlar. Yavru temininde sıkıntı yok biliyorsunuz. Yakın şehirlere, ben Rize'deyim. Samsun'dan Artvin'e kadar, biraz da yemlerinden koyalım. Şöyle. Biraz yem alalım kuşlarımıza. Heh. Samsun'dan Artvin'e kadar gönderim sağlıyoruz. Ama dediğim gibi kuş istiyorsanız terminale gitmeniz lazım veya belli başlı noktaları var. Otobüslerin durduğu noktalar, oradan almanız. Yani evinize gelmiyor kuşlar, bilginiz olsun. Aras Kargo gibi çalışmıyoruz. Evet, yavruları koyduk. Bakın şu jumbo yavrumuz. Evet, yavrularımız kaç tane oldu burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jumboları sayma, onları satmıyoruz zaten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. İyi. 12 tane falan yavrumuz var. 12-13 tane satıma hazır yavrumuz var. Bunları da ufaktan sanıyorum bir 10 tane pazardan sipariş verdiler, Rize pazardan. Onları da göndereceğiz. Burada biliyorsunuz damızlık dişilerimiz var. Bakın mamalarını verdik.
Mamalarını yiyorlar. Afiyet olsun kızlar. Burada bu arada şey de var. Yani 2-3 tane erkek de var arkadaşlar. Onlar da damızlık altı erkekler. Yani damızlık altı derken daha ufak. Yani 2, 2,5, 3 aylık erkekler. Zaten kafesim de yok fazla. Kafesim olmadığı için onları tekleyemedim. İnşallah bir ay sonra şu şekilde bir 10 tane daha kafes ve ekipman siparişi vereceğiz. Bir ayı daha var ama ona. Yani 1-1,5 ayı bulur. Verdikten sonra yine şu bölgeyi, şu boş duvarı görüyorsunuz. Şurayı da şu şekilde 2 set olacak. Yani kaç takım kuş olacak? 50 takımı geçecek kuş. 55 takım falan kuş yapacağız burada inşallah. İlerleyen dönemlerde şurayı da doldurduktan sonra şu kafesleri çıkartacağız, satacağız. Instagram'dan, YouTube'dan isteyenler şimdiden rezerve edebilir. Şu kafesleri çıkartacağız. Bunların yerine yine aynı şu şekilde kafes gelecek. Şunlar da gidecek yani. Şu dört katlar da gidecek. Biraz daha düzen ve intizamın olduğu bir üretimhane yapma niyetimiz var. Evet, bunlar ufaktan. Şimdi şunu da söyleyeyim dostlar. Şimdi yavruyu aldınız. Yavru, bakın şu beyaz yerden yem yemeye başladı. Görüyorsunuz. Ağzında yem almış, yem kırmaya çalışıyor. Şimdi bazı yavrular ilk başlarda yem yemeyebilir bu tarz salmalarda. Ama küçük yavrulardan 6-7 gün, 10 gün büyük, biraz daha büyük yavrular. Mesela şu yavru. Şu yavru yeme düşeli 40 gün falan oldu. 10 gün falan oldu. Bu artık bayağı yemiyor. Küçük yavruları besleyebiliyorlar arkadaşlar. Öyle bir güzelliği var bu olayın, salma olayının. İçgüdüsel olarak hatta yuvanın içerisinde büyük yavrular bile küçük yavruları besleyebiliyor. Aklınızda herhangi bir şey kalmasın yani. Ya yavrum yem yer mi? İşte aç kalır mı? Aç kalan yavru her türlü yer. Yani 30 günlük olduğu zaman çek muhabbet kuşları için diyorum. Jumbolarda süreç biraz daha uzundur yeme düşmeleri. 30 günlük oldu, 32 günlük olduktan sonra işte yavrularımı alayım mı falan demenize gerek yok. Alabilirsiniz. Yere yem koyun bu şekilde. Mutlaka yerde yem olmalı. Yani akıllı yemliği çözmeleri uzun sürer. O sürede aç kalıp ölebilirler. Ama yere yem koyduğunuz için keşfedecektir yemi. Ufaktan ufaktan oynayacaktır. Şöyle dökecektir. Bakın görüyorsunuz. Albino inceden yerden bakın ufak ufak yem yiyor, görüyor musunuz? Bak yeni attık ve yem kırıyor şu anda. Bakın bakın diğer kuşlar, bakın görüyorsunuz arkada şu mavi olan. Bakın Jumbo'nun arkasındaki. O da yem kırıyor. Herhangi bir sıkıntıları yok.
Evet, yuvalardan yavru topladık. Allah daha çok yavru toplamayı nasip etsin. Daha sağlıklı, daha güzel günlerde inşallah. Bu sürede pek arkadaşlar şey de yapmıyorum, yani çarşıya inemiyorum maalesef. Mevcut Türkiye'nin durumundan dolayı. Biz de ne olacağını bilmiyoruz. Rize'de biliyorsunuz bir tane belde, 4 tane de köy karantina altına alındı. Allah sonumuzu hayretsin. Lütfen, lütfen, bakın lütfen evde kalmaya özen gösterin. Bunun için hem siz kalın hem başkalarını da kaldırın. Bunun için kalp kırmanız da gerekiyorsa kalp de kırın arkadaşlar. Kimse kimsenin hayatını tehlikeye atmak yetkisi kimse vermiyor. Lütfen bu konuda duyarlı olalım. Gençlere de özellikle yani el temizliğimizde, beden temizliğimizde de dikkat gösterelim. Yani hasta olmayabiliriz ama hastalığı taşıyabiliriz. Ayakkabılarımızı dışarıda çıkartalım mümkünse. Evin içine ayakkabı sokmamaya gayret gösterelim. Evet, sisli, yağmurlu bir Rize gününden bütün Türk yurduna selam olsun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.